Her şey birbirine girdi.
Gerek yok oğlum, samimi lan, samimi daha iyi.
Berat Ali şu an sarhoş.
Evet, bugün abi tekrardan yumurta açacağız. Eren abi ve e, Kayzer de geldi. Onlarla beraber Berat Ali e, uyuyor. Ne alaka amına, ne alaka, neyse.
Oğlum Enzel nerede?
Çabuk dükkana gir. Çabuk dükkana gir. Çok hızlı.
Ü- ücretsiz yumurta var, onlara onlara bir aç.
Sağa doğru kaydır.
İşte.
Abi ücretsiz yumurtalardan başlayalım. Çok fazla şey açmayacağım sana çünkü.
Tamam. Tamam, ben bir ayağa. Eren abi, Eren abi ver abi.
Öldür onu.
İlk başta sen de.
Vur kardeşim vur, tokatla sağdan soldan.
Abi, va va aa, tamam.
Sağdan soldan.
Ah be.
Abi dur, bir daha, bir daha, bir daha. Oo!
Aa!
Oo.
Aa! Yok efsane
<laughs> Tamam.
Ha.
var ya burada kupamı açardım lan.
Mutasyon.
Aa, mutasyon geldi. Neyin mutasyonu abi?
Gel.
B'nin mutasyonu geldi abi.
Ne geldi?
O mükemmel.
Güzel mi?
Abi mükemmel.
Mükemmel. Evet, Eagle beş. Sen ver abi taktiği. Sağ diyordun sen.
Arkadaşlar ben kendi sıramı Kayzer'e veriyorum çünkü az önce bir video çektik.
Öyle.
Adam ne diyorsa çıktı. Ben efsanevi açacağına inandığım için onu yönlendiriyorum.
Fatih, Fatih vur.
Fatih.
Sultan.
Sultan.
Mehmet.
Mehmet. Han. <laughs> Han.
Tamam devam et, devam et abi, devam et.
Yavuz, Sultan, Selim.
Devam, devam.
Abi
Ertuğrul Gazi, Osman Gazi.
Fatih'ten
abi ya hak deyip ah be.
Barbaro Pirate.
<laughs> Evet, söyle abi.
Amcam senden özel bir isteğim olacak. Abi şöyle merdane gücü deyip aç.
Eagle beşe merdane girsin.
Ne yapıyorsun kardeşim ya? Hadi taktiği.
Skibidi tuvalet. Skibidi.
Gibi de ya.
Ya şöyle çıkmayınca var ya, sinir oluyorum ya.
Oha.
Oo.
Ender'de mutasyon iyi bu değil mi böyle?
O harbi lan Ender'de.
Mutasyonlar iyi mi?
Oo yapıyoruz ve açıyoruz hadi.
Oo. Tamam.
Oo.
Eller, eller de böyle.
Oo.
Gönder gönder.
Oo.
Oo.
Aa.
Bende şu an bir taktik yok ama
Bende var abi, bende var.
He, söyle abi.
gönder Kayzer. Ama şimdi açıyoruz.
Yok, yok Can şey diyecek yumurtaya. Seni var ya seni diyecek, o sırada açacak.
Ya
Senin yanında olsam var ya, seni var ya.
oğlum. <laughs> Ya oğlum Lazali sildi.
Bence bence çok iyi fikir bu arada. Denemek lazım.
Abi desene bir.
Tamam. Tamam.
Dene, dene, dene.
Hiç hiç kimse de hiç kimse
Abi.
Abi
denememiş.
Abi.
yumurtaya bir dakika.
Ben oraya bir plan yapabilirim arkadaşlar.
Can yumurtaya o enerjiyi gönder.
Bir dakika.
Abi bir dakika ya.
Tamam.
Abi ha.
Öyle öyle seni var ya seni olmaz.
Ali abi.
Böyle hissedeceksin onu söylerken.
Ama şimdi en he.
Tamam bak söyleyeyim bak. Seni var ya seni.
Ya
Ya sonra diyecek ki Allah
Ali abi izliyorsan ben bir şey yapmıyorum Ali abi. Aynen, zorla söylettiler derim. Benim bahanem bu.
Evet.
İnşallah Ender'den sonra gitmezler.
ya zaten baskın yapıyor.
Tamam. Aa, tamam yapayım abi. Yumurta seni var ya. Abi böyle olacağını biliyorum işte ya. Böyle olacağını biliyorum.
Abi yok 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 yok.
Abi evrene doğru mesajı gönderemiyorsun ki.
Lan ne yapayım evrene?
Hangi elinle açıyorsun? Hangi elinle açıyorsun?
Yapamıyorsun.
Hangi elinle tutuyorsun?
Abi sağ.
Sola al terbiyesiz.
Solla açmaya başla, solla
Sola al.
Abi sol.
Sola al.
açmaya başla.
Solla böyle oluyorum abi. Videoda düzgün çıkamam ki.
Sağ elin.
Aa, ne oluyor?
Efsanevi geldi.
Oha.
Sola al.
Vaa!
Sağ elin.
Ne oluyor?
Sağ elin. Sağ elin senin abdestin sağ elin.
Abi efsanevi gelir
Sen o sağ elin
Harbi sol ele
mi?
neler yap.
Efsanevi gelir.
geçtik abi.
Abi sağ elinle ne yaptıysan artık.
Abi.
Allah yapmasın.
<laughs> Ya abi fesat ya.
Sağ elinden seni duyuyorum.
Evet.
Abi ya hadi bas. Gönder.
Ya hak sol el. Al sol elle ya hak deme terbiyesiz.
Solla daire yap, solla.
Sağ.
Daire çiz abi.
Solla da.
Daire çiz.
Aa! Ne oluyor?
Hadi abi.
Efsanevi gelirse sağ elin senin
Efsanevi abi.
Enz
abdest alman gerek.
Efsanevi abi. Hadi abi.
Enzel abi ne oluyor?
Aa.
Lütfen.
Abi koş.
Yapacağım yapacağınızı şey ya.
Sana yeni taktik vereceğim. Sağ derken sağ elini aç, sol derken sola geç, solla aç.
Evet. Tam tersi mi?
Hayır, sağ derken sağ elini aç, sol derken sol elini aç işte.
He. Sağ, sol.
Ya şimdi oğlum bu nasıl bilmek lan?
Ya bu nasıl bir şey? Sağ, sol,
Ah işte güzel güzel devam.
Maymun olsaydı güzel olurdu.
sağ, sol.
<chuckles> Ah be.
Tamam. Ah be abi.
Diye bana efsanevi açarsan şu gördüğün acı sosu kafama dikerim.
Tam buna kaldı.
Efsane
Harbi mi?
Efsanevi yaparsan.
açarsam video açacağım.
Bak acı sos tam burada duruyor.
Tamam, tamam, tamam. Kayzer taktiği ver, acı sos yedirelim.
Şu an yok, yok şu an efsanevi çıkarsa kanalıma Can Demir benden daha iyi diyeceğim hadi.
Ne? Ha, <laughs> tamam.
Video çekecek.
Video atacağım, video atacağım.
Tamam, iki iddia.
Can Demir benden daha iyi video atacağım hadi.
Video atacağım.
Hadi lan, hadi lan, hadi.
Aynen.
Video atacağım.
Oha, nasıl olacak
Aynen
Can Demir benden
o?
çıkmayacak.
Bir şeyim burada çıkacak abi.
süper challenge.
Oğlum o nasıl olacak harbi?
Süper ya.
Çıkmayacak. İmkanı yok.
Sağ sol. Ya abi imkanı yok harbi ya.
İmkanı yok.
Adam hissediyor kanka, hissediyor.
Tamam şimdi eğer diğerinde çıkarsa Eren atacak kanala.
Tamam lan.
Tamam.
Bunda efsanevi bile değil. Gizemli çıkarsa Can Demir'i boydan diye video atacağım.
Oha.
<laughs> Tamam. Sağ.
Allah'ım ne oldu sıra bana gelmeden efsane bir çıksın.
Abi çıkmıyor ya. Ananı. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Aa!
Aa!
Oğlum ne oluyor?
Abi kostüm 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 kostüm.
Ne oluyor?
Hayır ya.
Uy.
Abi süper, manyak mısın Edgar?
Eren abi.
Lan hayır,
Video,
<laughs> Eren
söz verdim ben gizemli
video
abi bir dakika Eren
çıkarsa Can Demir'i
ne zaman?
abi.
boydan başlayacağım atacağım diye ya.
Video ne zaman? Video ne zaman?
Video ne zaman? <laughs>
Gizemli gelirse shorts atacağım.
Hayır, bundan
Tamam.
Bu
sonrakinde, bundan sonrakinde.
Tamam, bundan sonrakinde gelirse shorts atacağım.
bundan sonrakinde gizemli gelirse.
Güzel. Shorts atacağım aynen.
Ne ama başlık net olması lazım.
Oha. <laughs> Tamam hadi.
Can Demir'e aşığım, tamam mı?
Orası bana kalmış.
<laughs>
Can... Hayır, bana kalmış yok arkadaşlar, böyle bir oyun oynama böyle.
Tamam hadi. Sağ ama bundan sonra demiştin değil mi?
Tabii.
Oğlum buna çıkmasın lan bari.
Aynen bundan sonra aynen.
Hayır!
Vay bu da sayılıyordu, bu ne oluyor?
Hayır!
Gel.
Ya bir dahakine mi dedin?
Böyle bir şey Al, al, al. Günde kaç kez abdest alıyorsun sen çocuk?
Bir dahaki. Abi bilmiyorum.
<chuckles> Ben,
Bir dahakine mi dedin Kayzer?
Bir daha.
ben bir dahakine dedik. Bir dahakine dedik
Tamam bir dahakine.
Hayır,
aynen.
Tamam bunu açalım.
ben, ben demiştim.
Eren abi demeseydim var ya şu an
Hayır, hayır.
Oha.
atacaktım. <laughs> Bence ne yapalım biliyor musun?
Abicim.
Herkes sağ sol desin, alt üst falan desin herkes. Heh sen söyle.
Sağ, sağ.
Tamam.
Üstten.
Eagle sen söyle. Mustafa.
Kardeşim oğlum söylediğince bir şey gelmedi aklıma.
Ha tamam. Sa- öyle yapak o zaman.
Abi sağ.
Herkes mesela bir yer söylesin oradan bas. Tamam herkes başla.
Abi sağdan girsene bir. Sağdan giriş yapsana.
Sağdan girdim. Eren abi.
Ortadan gir.
Ortadan girdim. Eagle.
Aşağıdan.
Aş aşağı. Enzel abi.
Kendime geldi. Neyin sevindeyiz ya?
Abi açılmıyor ya. Üstten bir kez daha gir abi.
Bir daha Eagle.
Soldan yukarıya doğru.
E Eren abi.
Üstten vur bebeğim.
Üstten bas lan.
Açıl artık ya. Açıl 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 açıl.
Aha ne geliyor?
Oo abi
Oha ne oluyor?
Godzilla Godzilla oley gelmedi.
Tamam iyi.
Abi süper.
İyi Godzilla geldi mi?
Süper Ranger bro.
Bu aynen bunu dedik.
Ha gizemli çıkarsa ne oluyor?
Daire yap. Shorts atıyorum.
Kayzer aşığım.
Daire yapıyorum. Tamam hadi bakalım.
Can Demir'e aşığım.
Abi gizemli çıkarsa kapak fotoğrafında senin fotoğrafını koyuyorum Can.
Ya <laughs> abi
Hadi.
Çok
ne yap?
Y B C'nin kim abi sıra
manyak iddialar. Çok manyak
Ben de
ben böyle yapıyorum.
Tamam hadi veriyorum.
iddialar dönüyor şu an burada.
Bir dakika, Kayzer'in iddiası eğer bu gizemli çıkarsa short atacakmış. Tamam.
Aynen.
Oh, ah be ya
Aslında da Can Demir
Aa, yok yok.
oğlum. Ya neyse.
Diğerin cebinde.
efsane ya.
Tamam son on iki tane.
Peki Kayzer.
Abi ilk yumurta direkt tak tak gir, tak tak gir, tak tak gir.
Hayır, Kayzer bir yumurta koymalı.
Yok hayır hayır artık Eagle'a git, Eagle'a git artık.
Artık aynen Eagle sen bir iddia ver.
Eagle iddia.
Ne ne ver? Ah ya vallahi yemin ediyorum bir an beni unuttunuz sandım ya. Ah
Bak
Bu on iki.
be.
dur.
Eagle.
Hayır.
Lanet olsun.
Bu on iki.
Tamam ki arkadaşlar benim eğer bundan gizemli çıksın benim bildiğiniz sıradanlaşmış olan short tarzımda bu konuyla alakalı
He he.
Şey de Can, Can Demir Real Madrid'e gitti diye video yap ama gerçek yap
bir short atıyorum.
Aynen evet.
böyle.
Başta Can Demir olmak zorunda.
Tamam kabul mü?
Evet, gelecek maçlar Kayzer'e girecek sanırım.
Can, De Can Demir Real Madrid'e gitti yapacak.
Oğlum bunu ama şimdi şöyle bir durum var Can.
Can Demir diye şort at.
Onu La oğlum tamam.
Tamam. Gizemli çıkarsa.
Enzel'de bundan gizem.
<laughs> Tamam bu Eagle'ın bir iddiası var da. Hadi. Hadi. Aa, ya onu vurma orada ya.
Hadi. Oğlum olmadı.
Ya bir Kamil ben miyim lan burada? Bir enayi ben. <laughs>
Abi başka bir iddia mı? Topluluk atarım sana Can o zaman.
Tamam topluluk.
Kabul mü?
Topluluk kabul.
Topluluk. Aynen.
Gizemli
Destansı
Tamam yuh lan.
çıkarsa. Tamam destansı.
çıkar topluluk abi. Direkt.
Ya abi bu ne?
D C'den, D C'den canım
Ne oğlum?
Şimdi bu iddia bende patlayacak. Görürsünüz anasını satayım.
E E
Kimde patlıyor abi? Ver iddiayı.
Bu iddia bende patlayacak.
abi niye biz... Tamam Eagle sen ver.
Tamam gizemli olursa Canan ne yapayım oğlum, ne bileyim nasıl bir iddia koyayım ortaya.
Dur
Merdane seni var ya seni var ya yapsın.
Ha, ilişki değil de pardon.
Oğlum bir şey diyeceğim, sapıtmayın anasını
<laughs>
Ben
satayım ya.
Tamam
böyle bir
Manyak mısınız?
harbi abi biz, biz niye buraya geldi anlamadım. Devam düz basıyorum ya.
Bir şey diyeyim mi? Bak bunun sonu, bunun bak çok katlaya katlaya gidiyoruz iddiaları. Hiç hoş bir yere gitmez.
Harbi kim ne yapıyor? Var mı gönüllü olan?
Kayzer şort at.
Abi çok riskli bu arada. Çok riskli şu an.
Kayzer atma.
Destansı.
Ya Kayzer bir şey yapsın abi. Bana ne ya? Bana ne?
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Bana ne ya?
Hayır.
Abi çok riskli
Bana ne ya?
E
abi burası.
Tamam dur.
Eagle yapacak abi, Eagle.
Bir dakika dur. Gizemli çıkarsa Can Eren'e aşığım diye şort atacak.
Heh.
Tamam hadi bu da bu da bu da
Gizemli çıkarsa.
Eren
Can'ın iddiası hadi.
Tamam tamam gizemli
Aynen.
tamam, tamam, dur.
çıkarsa.
Eren abi aşığım. Eren abi yalarım.
Ya ne olur çıksın şu mevzu bitsin ya.
Tamam tamam.
Eren abi yalarım diye şort atacak.
Hadi. Hayır. Ya anladım. <laughs>
Hadi.
Abi shorts ne yapacağım abi?
Buydu.
Bana ne bana ne bana ne? Ben, ben aynı
Ne ne diyeceğim?
Bir daha da iddia iddia burada patlar.
anda yayınlıyorum. Aynı anda yayınlıyoruz. Ben Can'a boydan diyorum, sen de Eren abi yalarım diye şort atıyorsun. Bu kadar.
Tamam.
<laughs>
Efsanevi çıkarsa Can'la Eren'i yalarım diyeceğim Shorts'ta.
<laughs>
Tamam lan, tamam lan, tamam lan. Kendi şort hadi.
Tamam hadi. Hadi hadi oğlum. Ya amına.
Ya,
Oh.
Aa
ya yürü git ya.
Oh,
ne geldi lan?
Ya.
dur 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 dur.
Aa dur.
Dur kostüm geldi kostüm.
Ha tamam tamam.
Kaiju'da.
Kaiju'ymuş.
Abi Kayzer'in Kayzer'in kariyeri az kalsın bitiyordu.
Ya abi kay,
Çok ucundan kurtuldu.
Artık Eagle koyacak iddia, ben koydum.
Eagle koyar. Dur gizemli ya da
Yalnız bak sürekli bana pas atıyor oradan arkadaşlar. Ben ne koyayım abi?
koy koy. Bir dakika iddiaya koy.
dur, Eagle.
Abi koyar mısın?
Tamam tamam koyacağım bir iddia.
Koyayım. <laughs> Koyacağım.
Abi Can Demir Real Madrid Real Madrid haberi yap Can
Arkadaşlar.
Tamam harbi Can Demir Real Madrid'e gidiyor diye shorts at.
Demir'e. Sonra videonun sonunda şaka de.
Ronaldo'nun kayıp kardeşi Can Demir.
Ne?
Ronaldo'nun kayıp kardeşi Can Demir diye şort at.
Ar- Arda Güler'in kuzeni futbola başladı. Can Demir Real Madrid'e gidiyor.
Hayır kanka onu yapma, yapma. Adamın kariyeri. Hayır ya.
Ha şey de Arda Güler mi Can Demir mi diye video. <chuckles>
Hayır lan.
<laughs> Beyaz ekranda abi.
Arkadaşlar.
Ne ya? Kaiser çalışacağım.
Olur da Can Demir buradan efsanevi açmayı başarırsın.
Efsanevi dede. Ne?
İkinci Türk olarak Real Madrid'e transfer ediyoruz.
Oha.
Şorta mı? Şorta mı? Şort.
Shorts shorts abi uzun video
Adam uzun video mu
Short gelir mi? Short gelir mi?
yapmayalım.
atıyorum?
Short gelir mi?
Ben bakamayacağım ya, bana şey yapma.
Şey.
Başlığa koy.
Tamam tamam basıyorum.
Tamam. Efsanevi çıkarsa baş. Tamam hadi baş.
Bam güm gireyim mi abi direkt Eren abi?
Lan çocuklar
Daire yap, daire yap.
Abi ne yapıyorsan yap.
iki milyon abone yapacağız lan bu videodan sonra.
Ne?
<laughs> Bütün kanallarda short atıyoruz diye.
Abi bam güm gireyim mi? Bam bam bam. Ya abi ya Eagle Eagle sen abdest mi aldın abi, ne
Abi ya.
Bir enayi
yaptın ya?
Bak bu, bu, bu yumurtadan efsanevi çıksın, tüm kanallar short satıyoruz Can Demir adamdır diye.
Yemin ediyorum aldım.
Tamam tamam.
Ben, ben de ben de ilk Ya ben de
Tamam, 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 tamam. Okey, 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 okey,
Ya
kendime
okey, okey.
la ya abi ya.
Abi dur, dur. Geliyordu, geliyordu, geliyordu.
Ya nasıl abi durunca gelmiyor mu?
Bence bunu direkt açayım ya.
Abi bundan geliyordu.
Tamam.
Abi, abi bir dakika.
Bak dur, dur. Bundan efsanevi çıkarsa
Abi bir, bir dakika durun.
Ha.
Ben evi yıktım.
Can, Can Demir hepimize video yapsın.
Ha.
Ben evi yıktım.
Ne?
Tamam.
Abi beni kimse duymuyor. Ben e- evi yıktım.
Nasıl?
Nasıl lan? <laughs> Çıkmadı.
Abi geliyor mu? Geliyor mu?
Yok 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 yok.
Dükkana başlayacağım şimdi kardeşim. Oğlum evi yıktım diyorum sana lan.
Ne oldu lan? Bir bakayım.
Enzel nerede? Enzel nerede? Hiç
O
Ne yap?
konuşmuyor bu çocuk. Enzel.
arkamdaki raf var ya.
<laughs> Enzel abi sen söyle.
Tamam Enzel.
Tamam Enzel abi söyle.
Abi benimki çok basit. Açarsan ayrı sosu tek diyeceğim bak. Şurada duruyor. Aha bak şu kadar.
Hadi.
İçi de acı ha bak. Kamerama bakacaktın ama.
Aç aç.
Abi taktik yok.
Bundan dur bak.
Taktiği Kayzer veriyor.
Ha. Ha.
Bak bundan efsanevi çıkarsa İstanbul'a gelip Can'ın ayağını öpeceğim.
Taktiği Kayzer veriyor. Cezayı ben çekiyorum.
Ya ana.
Ya tamam
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
verdi sözü.
Ben ben
Ve bunu şu an
Verdi sözü.
ben burada bir olaya el atma. Kayzer'in ben bu söylediği iddiaların arkası olduğunu düşünmüyorum.
Hayır.
Diyor abi ne diyor?
Ben burada oynam.
Enzel'i severim kardeşim bir
Efs buna efsane buna efsanevi çıkmazsa, gizemli çıkarsa Can Demir şey Can Demir diyorum. Eagle o videoyu yapacak.
Tamam, gizemli çıkarsa yapıyorsun Eagle.
terk ediyorum burada.
Tamam,
Enzel
Abi bir dakika
Oğlum sana
efsanevi çıkarsa
ya.
zorla yaptıracaklar oyunu.
ben yapıyorum.
Cimer'e şikayet ediyorum.
Can ben hayatımda en gerildiğim video falan ya.
Tamam bitti. Tamam bitti. Oh, lanet olası videodan kurtulduk.
Sevgili on beş dakika.
Tamam hadi bay bay. Bay bay.